Evet, e, gastronomi konusunda devam ediyoruz. Gastronomi demek sizin tarihsel, tarihsel bir e, yemek kültürünüzün olması demek. Ama yaşayan da bir yemek kültürü demek. Ülkemizde iki şehir gastronomi şehridir. Birincisi e, Gaziantep. Onlar bizden daha önce almışlar bu ünvanı. E, sonra biziz Hatay. Neredeyiz biz? Evet, gastronomi şehridir efendim. Evet, diyeceksiniz ki yani patlıcandan nerelere geldik? Evet, bu çok önemlidir efendim. Şimdi bakın şuradan diyelim ki kurutulmuş patlıcan deyince kardeşim aklımıza Gaziantep gelir çocuklar. Şöyle diyelim bakın. Gaziantep, evet. Kuru patlıcan deyince kardeşim bu işte Gaziantep gelir. Gerçekten Gaziantep bu konuda Türkiye'nin çok en maharetli ilidir. Yani gel beni ye diyor değil mi? Yani bunlar dolması falan. Evet, gel beni ye diyor Allah için. Evet, şuraya hemen yazalım. Gaziantep'e Gaziantep'e selam olsun buradan da. Yani ne yazsak kardeşim, Gaziantep bir deniz derya yani. Şöyle yapalım çocuklar, biz buraya sadece gastronomi olarak yazayım. Ama siz bakın şuradan da Gaziantep'in, bakın şuradan tıklayalım. Baklavası meşhur. Evet, evet ne kardeşim. Yani Allah yollarını açık etsin. Yani adamların, evet, her adamların maşallah var. Şuraya yazalım, ayıp olmasın. Gaziantep diyelim, yazalım. Baklava diyelim efendim. Allah için güzel yani baklava, başka ne yazalım. Beyran, yani beyranı şiddetle tavsiye ederim. Beyran ne var kardeşim? Fıstık. Fıstık Antep, bu çok özel bir ilimiz bu konuda, aynı bizim gibi. Bulguru da mesela, evet. Bulgur, firik, katmer, yani katmer. Ben bu dünyada böyle bir şey yok yani. Ciddi söylüyorum. Evet. Bak mesela meyan şerbeti biz içiyoruz ama Antep'e özgüymüş. Evet, Antep'e özgüymüş. Tırnaklı pide bakın. İşte buyurun bakalım. İpek Hanım selamlar. İşte demek ki biz tırnaklı pide yazalım. Bu önemli. Tırnaklı pide. Evet, şunu biraz yukarı alalım efendim. Açıklama, şunu aldık efendim. Tırnaklı pide yani gerçekten değil mi? Antepliler bakın değil mi? Her yerde yapılıyor ama e, coğrafi işareti Antepliler almış. Selamlar. Lahmacun Antep'in, evet. Ama lahmacun Urfa'nın ya, yani aramızda kalsın. Ben yok Antep'in, Antep'in yok. Antep'te yemiştim. Evet. Urfa'nınki de güzel de lahmacun diyelim efendim. La, e şöyle onlar tam benim istediğim gibi yapıyor. Lahmacuna şey koymuyorlar. Soğan koymuyorlar. Evet, daha lezzetli oluyor. Evet.
Nane bakın çocuklar, bakın ne kadar enteresan değil mi? Nane. Bakın nane yazalım mı? Enterlayalım efendim nane. Diyeceksiniz ki biz nasıl enterlayacağız? Vallahi işte. Şu biraz küçülteyim. Gaziantep gerçekten Allah razı olsun çok özel bir ilimiz. Yani bu konuda Türkiye'mizin böyle onların belediye başkanı da çok güzel çalışıyor. Hep eskiden beri öyle ama şimdiki başkan hanım da çok güzel. Neydi? Fatma Şahin. Evet, bunlar düşünün belediyenin hizmeti olmazsa olmayacak şeyler. Biz kendi ilimize de dönelim. Hatay'ın mesela değil mi öğretmenim? Ya Hatay Hatay deyip duruyorsun da öğretmenim hiç bizim coğrafi işaretlerimizi söylemiyorsun bize öğretmenim. Peki. Evet. Küflü çökeleğimiz var değil mi efendim? Bak bu da bize özel. Künefe hep malum zaten biliyorsunuz bunu değil mi? Dört yolu konuşmuştuk. E, narenciye, portakal bunu. Defne sabunu, Hatay ipeği. Evet. İpek hiç duymamış mıydınız? Aa, bu inşallah Harbiye'ye gideriz. Okul açılsın. Evet, Hatay'ımıza da yazalım mı? Ne der? Nerede Hatay? Bulduk. Aldık kalem elimize. Sürk yazdık efendim. Sürk. İpek yazalım efendim. İpek bir de e, Bursa'da onu da yazacağım unutmadan. Künefe tabii. Ben buraya ilk geldiğim zaman künefe yiyememiştim. Bunu da kimse duymasın. Yani evet. E, sabun, defne sabunu. Bu defne sabunun hikayesini bilir misiniz? Bilmez misiniz? Onu da anlatalım size hazır gelmişken. Başka ne var burada? Yeter üç dört tane bizimki. Evet, şunu alalım efendim. Aynen bir gastronomi şehri. Ha, tabii gastronomi deyince bu dört tane yemeğimiz yok. Ha, onda bir yanlış anlaşılmasın. Mezelerimiz var. Malum çok çeşitli şeylerimiz var Hatay'ın da. Ee, ama hani bunlar bizim coğrafi işaret aldığımız Hatay olarak kastediyorum ürünler. Bunlar diyor ki kardeşim Türkiye'de sürk yiyeceksen, künefe yiyeceksen Hatay'a gideceksin kardeşim. Birçok yerde yapılıyor olabilir. Şimdi defne sabunun hikayesini de anlatalım. Defne nedir efendim? Defne malum bir ağaçtır. Değil mi efendim? Şu bizim bakalım. Önce şu Hatay'ı kaç çeşitti? Ee, kaç çeşit yemek diyelim? Kaç çeşit? Başkan Bey açıklamış çeşit yemek diyelim efendim. Ee, bakalım buna. altı yüz çeşit, evet. Evet, e, mutfağındaki altı yüz çeşit. Ben dehşet bir şey ya. altı yüz çeşit yemek. Yani yemeğe sıra gelmiyor bunu kardeşim. Evet, şunu açalım. Evet. Yani evet. Sonra diyor ki niye kilo alıyoruz? Evet. Yani evet.
Evet, altı yüz çeşit yemek çocuklar nerede? Evet. Şuradan bakalım. altı yüz çeşit dile kolay yani Hatay'ın yemeği var. Çok muazzam bir kültür. Evet. Döndük kardeşim. Burada ne diyorduk? Patlıcan. Antep'e yazdık patlıcanı. Değil mi efendim? Evet. Şuna da ne diyeceğiz? Doğru diyeceğiz de patlıcan. Taze ve kurutulmuş. Ee, doğru dedik efendim buna. Evet. Şunu kaydedelim. Başka ne var kardeşim burada? Antep'le alakalı. Tırnaklı pide bakın ne kadar enteresan. Şimdi İpek burada olsa itiraz eder miydi? İpek Hanım itiraz ediyor musunuz? Yani bizim tırnaklı pidemiz de fena değildir. Evet. Orada şöyle bir kültür var çocuklar. Ben Adıyaman'da görev yapmıştım. Sabah kahvaltısında bakın şöyle diyelim. Sabah kahvaltısında onlar közlenmiş biber yiyor yani. Kahvaltısında közlenmiş, aynen közlenmiş, aynen. Evet, bunlar e, Antep'te közlenmiş, onlar Adıyaman'da da aynı şekilde aynen, daha doğrusu tam böyle geliyor orijinali istiyorsanız. Herkesin önüne bu şekilde veriyorlar bir tabakta. E, güzel oluyor mu? Güzel oluyor. Kimyonlu falan. Değişik bir lezzet. Tabi orada Antep'in şeyini yazmamışlar. Nohut dürümünü yazmamışlar yani. Evet, onu da nohut dürümü efsane bir şey. Yani gerçekten. İyi ki Antep'te yaşamıyorum yani bu arada. Kilolu. Evet, nohut dürümü nedir öğretmenim? Bu efendim. Bir tıklayalım bakalım. Aynen. Nohut dürümü budur. Bu da on numara bir şey. Diyeceksin yani Allah'ın nohutu değil mi bu? Tamam, Allah'ın nohutu da şöyle oluyor. Bu Allah'ın nohutunu siz e, kemik suyunda haşlıyorlar çocuklar. Yavaş yavaş közde haşlıyorlar. Aynı paça yapar gibi. Sonra işte bunu baharatlarla falan böyle işte bu tırnaklı pidenin özelliği bu. Aynı bizim buradaki e, şey var ya, lavaş ekmeği, dürüm. Aynen. E, onun gibi çok ince oluyor. Onlar lavaşta yemiyorlar bizimki gibi. E, pidelerinde yiyor. Onların tırnaklı pidesi de çok ince. Gerçekten çok ince Anteplilerin. Bunu dürüm yapıyorlar kardeşim. Bir bakalım şekil bir nerede? Buna baktık mı? Evet. Yeşillik, baharat. Allah için güzel bir şey. Evet. Gerçekten on numara. Evet. Ben bugün bittim yani. Evet. Neyse devam edelim efendim. Bu Evet, devam ettik. Patates haşlama, kızartma, dondurulmuş ve püre olarak tükettiğimiz bir besindir. Evet, püre nedir öğretmenim? Patates püresini biliyorsunuz da bir hatırlatmak için yazalım şuraya. Patates püresi diyelim. Enter'layalım.
Bir görsel diyelim. Patates haşlanıyor efendim. Sonra blenderdan geçiriliyor. İçine bir şey konuyor mu? Vallahi bilmiyorum. Püre nerede tüketilir? Ee, işte böyle çeşitli, evet, evet. Ali Nazik'le beraber, Ali Nazik, oo, Allah'ım konu beni bitirdi ya. Ali Nazik'in altına böyle kardeşim patates püresini koyarsın, üstüne Ali Nazik, sonra ne yapar? Yiyeceksin yani sonra. Ye beni kardeşim. Tabi bu arada döndük böyle yiyoruz yiyoruz da çocuklar. Patates kardeşim muazzam bir karbonhidrat kaynağıdır. Şuraya sebze meyvelerde işlemiştik. Yani nereye yazdım ben patatesi? Evet. Evet, patates muazzam bir karbonhidrat kaynağı, iyidir. Yani benim gibi yaşınız ilerisi olmaz. Videomuza bir sonraki derste devam edeceğiz. Teşekkür ederim.